Bir burnu küçültmek için ona bir şeyler eklemek kulağa ilk başta biraz garip geliyor, değil mi? Sanki bir tezatlık var gibi. Ama aslında bu estetik tıbbın en zekice yaklaşımlarından biri. İşte şimdi bu şaşırtıcı ama bir o kadar da etkili tekniğin, yani hacim katmadan bir yapıyı nasıl yeniden şekillendirebildiğimizin detaylarına ineceğiz. İşte Doktor İlker Yörük'ün bu sözü tüm bu yaklaşımın tam kalbinde yer alıyor. Bakın, olay burnu şişirmek, ona hacim katmak falan değil. Tam tersi. Mesele onu daha keskin, daha belirgin bir yapıya kavuşturarak bir nevi optik bir illüzyon yaratmak. Peki ama bu nasıl oluyor da işe yarıyor? Nasıl oluyor da ekleyerek eksiltmiş oluyoruz? Bugünkü yol haritamız bu şekilde. Önce bu işin temel felsefesi olan piramit prensibine bakacağız. Sonra doğru aletleri nasıl seçtiğimizi, anatomideki tehlikeli bölgeleri nasıl belirlediğimizi göreceğiz. Enjeksiyonun adımlarını izleyip son şeklin nasıl verildiğini ve tabii ki yarım şırınga kuralının neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız piramit prensibi. Bu işin temel mantığını oluşturan fikir ve şunu baştan söyleyeyim, bu basit bir dolgu enjeksiyonu değil, adeta bir mimari bir mühendislik projesi. Bakın, amaç kesinlikle bir yanağa dolgu yapar gibi hacim vermek değil. Hayır, tam tersi. Düşünün ki bir binanın temelini atıyorsunuz, taşıyıcı kolonlarını yerleştiriyorsunuz. İşte burada da yapılan tam olarak bu. Destekleyici sağlam bir yapı inşa etmek. Bu piramit gibi yapı sayesinde ne oluyor? Işık burun üzerinde farklı bir şekilde kırılıyor. Daha keskin hatlar ortaya çıkıyor ve sonuç olarak burun olduğundan çok daha ince ve kalkık görünüyor. Peki, bu piramidi inşa etmek için neye ihtiyacımız var? Şimdi doğru alet ve malzemelere bakalım. Çünkü inanın, burada seçilen her bir şeyin çok ama çok özel bir sebebi var. İşte kilit malzeme bu. NASHA teknolojili dolgular. Bunların olayı ne biliyor musunuz? Diğer dolgular gibi dokunun içine sızıp onunla bir olmuyorlar. Tam tersine enjekte edildiği yerde bir iskelet gibi, bir destek direği gibi kalıyorlar. İşte bu özellikleri sayesinde burnun zamanla yayılıp genişlemesini engelliyorlar. Bu gerçekten en kritik nokta. Şu karşılaştırma aslında neden bu malzemenin seçildiğini çok güzel özetliyor. Bir yanda standart, hacim veren dolgular var. Bunlar dokuyla bütünleşiyor, zamanla su çekip burnu genişletme riski taşıyor. Diğer yanda ise NASHA dolguları var. Bunlar bir destek gibi davranıyor, keskin hatlar yaratıyor ve yapıyı koruyor. İşte aradaki fark bu kadar net. Peki neden iğne? Genelde kanülün daha güvenli olduğu düşünülür, değil mi? Ama burada amaç farklı. Hedefimiz dolguyu yaymak değil, tam tersine bir noktaya inşa etmek. İğneyi bir heykeltıraşın keskisi gibi düşünün. Malzemeyi tam olarak olması gereken yere milimetrik bir hassasiyetle bırakmanızı sağlar. Bu sayede hem çok daha az ürün kullanırsınız hem de dolgunun sağa sola kaymasını tamamen engellemiş olursunuz. Ve şimdi işin en ciddi, en hassas ve en çok uzmanlık gerektiren bölümüne geldik. Yani anatomiye. Çünkü o cildin sadece birkaç milimetre altında ne olduğunu bilmek, bu işlemin güvenliği için kelimenin tam anlamıyla hayati.
Gerçekten de derinin altında ne var? Bu soru çok basit görünebilir ama aslında tüm bu sürecin en kritik sorusu. Çünkü vereceğimiz cevap bu işin neden bu kadar büyük bir dikkat ve bilgi birikimi gerektirdiğini gözler önüne seriyor. İşte cevap bu. O derinin altında yüzün ana damarlarının buluştuğu, dallandığı inanılmaz derecede kritik bir kavşak var. Burası adeta bir trafik merkezi gibi. Bu arterlerden, yani ana damarlardan herhangi birine yapılacak en ufak bir yanlış müdahale gerçekten çok ciddi sonuçlar doğurabilir. İşte bu yüzden her bir iğne girişi bu anatomik harita zihinde canlandırılarak inanılmaz bir titizlikle planlanıyor. Tamam, güvenliği hallettik, doğru malzemeleri seçtik. Şimdi gelelim işin uygulama kısmına. Bu piramit nasıl inşa ediliyor? Adım adım görelim. Unutmayın, burada her adımın çok net bir amacı ve sırası var. Süreç dört ana adımdan oluşuyor. Önce binanın temelini atıyoruz, yani burun ucunu kaldırıyoruz. Sonra çatının zirve noktasını, yani supratipi belirliyoruz. Ardından temel ile zirveyi birleştiren köprüyü inşa ediyoruz ve son olarak da işin sanatsal kısmı olan ince ayarları, yani son rotuşları yapıyoruz. İlk adım temel. Bakın, septumun tabanına, yani iki burun deliğinin arasındaki o bölmeye sadece ve sadece sıfır nokta iki mililitre dolgu enjekte ediliyor. Sadece bu kadar. Ama bu küçücük miktar bir arabanın altına konan kriko gibi çalışıyor ve bütün burun ucunu yukarı doğru kaldırarak o sağlam temeli oluşturuyor. Geldik ikinci adıma, yani zirveye. Burun ucunun hemen üstündeki supratip dediğimiz bölgeye bu defa daha da az, yaklaşık sıfır nokta on beş mililitre enjeksiyon yapılıyor. Bu minicik dokunuş o arzu edilen keskin tepe noktasını yaratıyor ve aynı zamanda burnun daha kısa görünmesini sağlayan sihirli bir illüzyon etkisi de yapıyor. Üçüncü adımda ne yapıyoruz? Temeli ve zirveyi, yani az önce oluşturduğumuz iki noktayı birleştiriyoruz. Burun sırtı boyunca yapılan çok minik ve yüzeysel enjeksiyonlarla bu iki nokta arasında pürüzsüz, düz bir hat çekiliyor. Buradaki kilit kelime gerçekten de yüzeysel. Çünkü amaç asla genişlik katmak değil, sadece o hattı mükemmel hale getirmek. Teknik adımlar aşağı yukarı böyle ama işin bittiğini sanmayın. Asıl ustalık, asıl sanat şimdi başlıyor. Çünkü bu noktadan sonra artık katı kurallar değil, hekimin tecrübesi ve sanatsal bakış açısı konuşuyor. Bu söz aslında her şeyi açıklıyor. Bu işin bir kopyala yapıştır formülü yok. Her burun kendine özgü, biricik. Bu yüzden bu standart bir reçete değil, tamamen kişiye özel bir çalışma. Hekim, tıpkı bir ressamın tuvalinden bir adım geri çekilip eserine bakması gibi her minik dokunuştan sonra durup burnu yeniden değerlendiriyor ve bir sonraki hamlesini ona göre yapıyor. Hassasiyetin seviyesini anlamanız için söylüyorum, bazen tüm farkı yaratan şey sadece sıfır nokta sıfır beş mililitre. Düşünebiliyor musunuz? Bu inanılmaz küçük dokunuş, hafif bir asimetri düzeltmeye, o mükemmel dengeyi yakalamaya yetiyor.
Tıpkı bir ressamın en son fırça darbesiyle resme derinlik katması gibi bir şey bu. Ve geldik belki de tüm bu tekniğin altın kuralına, temel felsefesine. Az çoktur ilkesi. Bu sadece bir tercih meselesi değil, hem estetik hem de güvenlik için olmazsa olmaz bir kural. Tüm bu temel atma, zirve oluşturma, köprü kurma ve ince ayarların sonunda kullanılan toplam miktar ne kadar dersiniz? İşte bu. Sadece sıfır nokta elli beş mililitre. Yani bir şırınganın yarısından biraz fazlası. Bu rakam doğru teknikle ne kadar az malzemenin ne kadar büyük bir etki yaratabileceğinin en net kanıtı bence. Ve işte son ve en önemli ders. İlk seansta asla ve asla o bir mililitrelik şırınganın tamamını kullanmamak. Neden? Çünkü anahtar kelime doku üzerindeki yükü arttırmamak. Damarlara baskı yapmamak, doğallığı bozmamak, her şeyden önce bu gelir. Temel ilke her zaman dokuya saygı duymak. Gerekirse bir süre sonra minik bir rötuş yapılır ama asla ilk seferde abartılmaz. Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor? Eğer bu kadar az bir ürünle bu kadar sofistike bir yapı inşa edilebiliyorsa, bu bize estetik tıbbın geleceği hakkında ne fısıldıyor? Belki de artık estetik anlayışı daha fazla doldurmaktan daha akıllıca şekillendirmeye doğru evriliyor. Belki de gelecek daha fazlasını eklemekte değil, var olanı en az müdahaleyle en zarif şekilde nasıl mükemmelleştirebileceğimizde yatıyor. Üzerine biraz düşünmeye değer. Sizce de öyle değil mi?